İnşaat Burada dergisi olarak biz şu anda fuara dolaşmaya devam ediyoruz. Bu kez köklü bir inşaat firması olan Kasapoğlu İnşaat'ın standına geldik. Yine çok şık ve çok zarif bir stand düzenlenmiş. Ve biz ikinci kuşak Kasapoğlu İnşaat, ikinci kuşak sevgili Sait Kasapoğlu'nun yanındayız. Merhaba efendim.
Merhaba.
Ee, fuara önce nasılsınız diye sorayım.
Teşekkür ediyorum.
Ben bir heyecanla hemen böyle neler var neler yok diye merakla soruyorum. O yüzden fazla e, nasılsınız gibi kibarlıkları atlıyorum. Kasapoğlu İnşaat olarak fuara katılımınızdan memnun musunuz? Geri dönüşüm bekliyor musunuz? Ya da e, beklediğiniz standardı tutturdunuz mu?
Yani biz Kasapoğlu İnşaat olarak e, fuara katılmamızın sebebi burada bir satış yapmaktan daha çok vizyonumuzu ortaya koyup projelerimizi insanlara anlatmaktır. Bu noktada yaptığımız projeler, bitirdiğimiz ve yapacağımız projeler olarak e, standımızı biliyorsunuz ikiye böldük. E, diğer yaptığımız, burada bitirmiş olduğumuz projeler var. Bu bölümde de yapacağımız projeler var. E, yaklaşık e, kırk altı yıl içerisinde Bursa'da on bine yakın konut teslimatı gerçekleştirdik. Lakin bundan sonra artık biraz daha böyle ticari veya sanayi projelerine yönelmeyi düşünüyoruz. Bu noktada bitirmiş olduğumuz projelerden birkaç tanesi e, Yunuseli bölgesinde Zümrüt sitesi ve Panorama sitemiz var. Mudanya'da Yıldıztepe Konakları projemiz var. Bunlar bitmiş vaziyette. Onların haricinde de Ankara yolunda yaklaşık e, bir hastane projesi düşünüyoruz inşallah. Bir de Demirtaş bölgesinde sanayi projemiz var.
O, oldukça çeşitlilik de e, gösteriyorsunuz bu anlamda.
Yani bu noktada mümkün olduğu kadar konut projelerinden ticari projelere kaymayı düşünüyoruz. E, iki bin on altı vizyonumuzu bu şekilde yönlendirmeyi düşünüyoruz. E, lakin ticari projeler ve sanayi projeler de Bursa'da çok fazla revaçta değil. Böyle özel projelerin üretilmesi gerekiyor. Sosyal donatıları veya özellikler noktasında, e, çok farklılıklar olan projeler üretmek istiyoruz. Bu noktada Demirtaş projemiz yaklaşık yüz elli bin metrekare kapalı alana sahip bir sanayi projesi. Yani Bursa'ya ilk İstoç veya Ostim tarzında yapılabilecek bir, e, proje olacak inşallah. Bursa biliyorsunuz sanayi projesi, sanayi şehri. Sanayi şehri olduğundan dolayı sanayicimizin daha güzel ortamlarda ticaret yapabileceği, daha doğru ortamlarda, e, üretim yapabileceği alanlar üretmek istedik. Yani bu sanayi projelerini üretirken içinde çalışan mavi yakalılarından tutun beyaz yakalılarına kadar, firma sahiplerinden tutup müşterilerine kadar tüm detayları düşünerek bir sanayi projesi yapmak istedik. Bu noktada da, e, Demirtaş projemiz Bursa'nın standartlarının çok çok üzerinde bir proje olacak inşallah. Ee,
Ne zaman başlanması planlanıyor?
yani Demirtaş projemiz bizim yaklaşık iki bin on beş yılında hazırlamış olduğumuz bir proje. Lakin şu anda beklettiğimiz, e, biraz daha önümüzü görerek, e, başlayacağımız bir proje olacak diye düşünüyorum.
Peki fuara hangi kaç projeyle katıldığınızı öğrenebilir miyiz?
Şu anda fuarda, e, gösterdiğimiz toplam beş projemiz var. üç tanesi bitmiş aşamasında, iki tanesi de başlayacak pozisyonda. Bunların haricinde de, e, devam eden veya Proje aşamasında olan başka projelerimiz var, onları getirmedik. Sadece burada beş tane projemizi sergiliyoruz.
Kasapoğlu beş koldan fuarda diyebiliriz o zaman.
Kesinlikle.
Sait Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel sohbet için iyi akşamlar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
İnşaat fuarında birçok farklı, birçok özel firma bulma şansınız var. Siz sadece nereye, nasıl yatırım yapmak istediğinize ve nasıl yaşamak istediğinize karar vereceksiniz. Tabii bunun için de bütçeler de çok önemli.